Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Buyurun.
Sağ olun.
Alayım.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Yetiştirebildiniz mi?
Yetiştirdik çok
Yetiştirdik
Her şey
şükür.
şükür. <laughs> Evet, çok şükür.
çok güzel, hayırlısıyla.
İnşallah.
Darısı siz olsun.
Alayım.
Buyurun.
Sağ olun. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
Allah iyilik versin. Biz de iyiyiz.
Her şey
Aman düşme.
yetiştiremedik. Heyecan yaptık.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz. Her şey güzeldir inşallah.
İyiyiz çok şükür. İnşallah güzel oldu.
Yetişmiş bildiğim kadarıyla.
Evet yetişti.
Yetişti çok şükür.
Evet, şükürler.
Biz misafirimizi karşılayalım.
Biz misafirle bakalım. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Buyurun.
İyisiniz Allah'a şükür.
Çok şükür iyiyiz.
Çok şükür.
Siz
Siz
Allah iyilik
nasılsınız?
nasılsınız? İyi misiniz?
versin hepimize.
Alayım çantanızı.
Çantanızı alalım.
Al yavrum, şunu da alalım.
Perdüşonuzu alalım.
Şunu tutabilir misin?
Tabii ki.
Şunu çıkaralım.
Tabii.
Eksik bir şey fazla göremedim. Çiçek de iyi.
Tamam.
Buyurun.
Hadi,
Buyurun.
Buyurun şöyle geçin.
sağ olun, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Buyurun.
Hoş bulduk, sağ olun, merhaba.
Merhaba teyzem. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Düşme şöyle.
Ben düşüyordum.
Heh.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür. Allah bundan aşağı etmesin.
Nasılsın, iyi misin teyzem?
Amin.
Hamdolsun işte iyi diyelim, iyi oluyorsa.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize.
Allah iyilik versin.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz.
Memnun olduk.
Merhabalar.
Merhaba canım, merhaba.
Biz kapıya bakalım. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş buldun, sağ ol. Allah razı olsun. Merhaba.
Sizden de merhabalar.
Sağ ol canım benim.
Alayım çantanızı.
Al kurbanı.
Nerelisiniz?
Ben mi?
Evet.
Kastamonu Taşköprü.
Aa, bizim taraftan.
Ha sen?
Ben de Kastamonu Tosyalıyım.
Tosyalı. Oh belli.
Tosyalı.
Zaten
Memnun oldum, evet. Aynı topraktanız.
Hoş geldiniz.
konuşmamdan ben biraz anladım da.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, Tosya, Kastamonu.
Merhaba ikisi de merhaba.
Şunu şuraya bir yere koysak. Ah.
Merhabalar.
Merhaba.
Tekrardan hoş geldiniz.
Bu
Sağ ol.
Nasılsınız?
çiçeğin yanına bir yere.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhabalar.
Sen de merhaba.
Merhaba canım, merhaba,
Merhaba.
Sağ ol. Ben
Biz kapıya
merhaba.
Herdem.
bakalım.
Sen nasılsın, iyisin?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Selam, hoş bulduk.
Merhaba, buyurun.
Şöyle kolonya. Alayım çantanızı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasıl da yorucu muydu? Değil mi?
Yorucuydu evet.
<laughs> Aferin sana.
<laughs> Yetiştirdim ama çok şükür. Buyurun.
<laughs> Merhabalar, ben Fatma.
Merhaba, hoş
Merhaba, hoş
Siz hoş
geldin canım, sefa
geldiniz.
geldiniz.
geldin.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba.
İyiyiz, Allah siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz çok şükür.
Merhaba Fatma Hanım.
Yorucuydu.
Evet, yorucuydu malum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba,
Hoş
Merhabalar.
merhaba.
Merhaba.
Bulduk.
Merhaba.
Sen de hoş
Merhaba.
Merhabalar.
geldin.
Teşekkür ederim.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Hemen bir yarışmacımıza da merhaba diyeyim. Ne haber Nilay?
Merhaba.
İyiyim Zuhal Hanım, siz nasılsınız?
Ben diyeyim. Vallahi sofran tamam gibi.
Evet.
Üstünde değişmişsin.
Evet.
Yemekler?
Hazır.
Oo süper.
Evet.
Pideler iptal. Vallahi sana güvenmiyorlardı. Pide lahmacun söylemişti ekip.
Allah Allah.
Bak ya çıkardın hepsini yani.
Hepsini de çıkardım. Her şeyim de hazır.
8 aylık gelin de kayınvalidesi de dedi ki çok yemek pişirmiyor aslında dedi yani. Ben de dedi, Adana'da yaşadığım için çok bir araya da gelemedik ama biz de çok şey değildik aslında. Biraz yavaş da başladı ama aferin vallahi Topal. Hadi lezzetleri de inşallah güzeldir.
Yetişti. İnşallah, inşallah güveniyorum.
Çorba servisiyle başlayalım istersen sevgili Nilay.
Tamam. Ben alayım şöyle.
Lütfen servis peçetelerimizi içinden alalım. Kaselerimizi gelinimize uzatalım.
Şöyle sizinkini de alayım ben.
Evet, bir tanışalım bu haftaki kayınvalidelerimizle.
Çorbanı
Tabağıyla alttaki tabakla uzatın. İsminiz neydi?
Ben Cemile.
Cemile Hanım, hoş geldiniz.
Sağ olasınız.
Siz?
Teşekkür.
Fatma. Fatma Hanım, Cemile Hanım, Fatma Hanım. Ansa mıydı, Anka mıydı?
Ayşe, Ansa.
İki isminiz mi var?
İki.
Ansa Ayşe.
Ha.
Nüfusta ne diye geçiyor?
Nüfusta Ansa.
Ansa. Aslında güzel isim Ansa. Ben Ansa diyebilir miyim size?
Değil, fark etmez.
İsmi ne, anlamı ne acaba Ansa'nın?
Onu öyle yazmışlar kütükte yazarken.
Ama güzel tınlıyor değil mi Ansa?
Ansa bir kuş ismi herhalde. Ansa
O Anka.
Aslında Ayşe.
kuşu derler ya. Anka mı?
Anka kuşu.
Aslında Ayşe benim ismim.
Ben yok Ansa diyeceğim size.
Onu babam rahmetli öyle yazmış.
Allah rahmet eylesin.
Ha.
Sizin isminiz neydi?
Herdem.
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 Herdem Hanım, Ansa Ayşe Hanım, Cemile Hanım ve Fatma Hanım. Hepiniz hoş geldiniz.
Siz de hoş
Hoş
Sağ ol.
geldiniz.
bulduk.
Allah razı olsun.
Güzel bir hafta olsun inşallah. Şöyle bol
İnşallah, inşallah,
İnşallah.
lezzetli, bol puanlı.
inşallah.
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 Böyle güzel başlayalım, güzel bitirelim. Değil mi?
İnşallah.
Umarız öyle olur.
Kayınvalideleri şimdilik bir sıkıntımız yok bakalım. İyi gibi duruyorlar ama yemekle belli olur. Çorbam un tarhanası çorbası.
Peki masayı beğendiniz mi, sofrayı Ansa Hanım?
Beğendik. İyi.
Ha, güzel.
Güzel.
Siz beğendiniz mi Herdem Hanım?
Beğendim bir şey yok.
Size niye Herdem ismini koymuşlar? Erdemmiş de sanki Herdem.
Şunu da alışırdım.
Ama önceden şarkı söylüyorum ya.
Bu da dur.
Herdem, herdem, ne bileyim, ne bileyim. Babam da öyle dedi, herdem, herdem öyle koydu.
Eski insanlar biraz.
Ha.
Öyle şarkıyı mırıldanırken hadi Herdem olsun diye.
Ha. Ha, ha, ha.
Kaç kardeşiniz var?
Ben, kardeşim, 6 kız, 2 erkek.
Nasıl tahmin ettim çok olduğunu? 8 kardeşsiniz.
Ha, ha.
Vallahi tahmin ettim. İsimleri nedir kardeşlerin?
Birisi Kazım, Birisi Kazım.
Kazım.
Birisi Cani. O erkek.
Caney.
Cani erkek.
Caney.
Ha, Cani.
Caney.
Cani. Cani erkek. Ha, ha.
Caney bildiğin. Caney, Caney, o Caney.
<laughs> Ondan sonra kız Feride.
İsimler Caney, Herdem, Feride,
Feride. Ondan sonra Fatma.
Fatma,
Fatma. Ondan sonra Herde.
Herdem siz oluyorsunuz.
Hı. Sinem.
Sinem, Zinet, Meral.
Zinet. Merak. Ha.
Evet, bugünlük bizden bu kadar sevgili
Bence de.
Vallahi iyi oldu.
izleyenler. Program bitti.
Kayınvalidelerin evet ilginç isimleri var. Mesela Ansa Hanım. Değişik bir isim. Diğer kayınvalidemizin adı da Herdem Hanım. Hiç duymamıştım.
Kaç çocuğunuz var peki?
Benim şimdi 9 çocuğum yaşıyor.
Evet.
Maşallah.
9 çocuğum yaşıyor.
Maşallah.
Yaşıyor.
Hı.
Kaybettikleriniz de mi oldu?
Allah kaybettim de var. <laughs> 4 tane de ölü.
Oh, başınız sağ olsun. Şu an 9 çocuğunuz var.
Allah şunda 9 çocuğum var. Hepsi evlidir.
Allah var. Şimdi onların isimlerine gelsek çorba...
Hepsi askeri de yapıyor. Evde çalışıyor yani. 3 çocuk ayrı, 2 çocuk benim yanımda. Erkek.
Maşallah. 9 çocuk var.
Maşallah.
Oh artık.
Kaç tane torun var demeye korkuyorum.
Kaç?
Kaç tane torun?
Torunum bahs etmeyin. Ben korkuyorum, onu söylemiyorum.
Bence de.
Torun kaç tane sordu da hanımefendi.
Evet, çok merak ettik.
50 de fazla.
Aa,
Maşallah.
Maşallah.
Sırf yani sizin aileyi yarıştırsak sezon ve bir dahaki sezon yarısına kadar
aynen.
Öyledir yani.
yarışmacı almamıza gerek kalmaz.
Erdem Hanım'ı da şaşırdım maşallah. 9 çocuk. Benim 2 tane çocuğum var. Maşallah iyi bakmış 9 çocuğa.
Ay ben bilmiyorum. Hayır o kadar şey nasıl aklında tutuyorsun? Ben iki tane çocuğun problemiydi, şunuydu, bunuydu halledemiyorum. Kadın hepsini nasıl hallediyor ben bilmiyorum. O kalabalıkla yani bir mahalle değil bir köy olmuşlar yani. Ama ne kadar güzeldir. Ben severim kalabalığı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.